E, minibüs şoförüyüm. Yani esnafım. Şu an minibüs toplu taşıma olarak biz kendimiz çok zor durumdayız. E, minibüs şoförüyüm. Yani esnafım. Şu an minibüs toplu taşıma olarak biz kendimiz çok zor durumdayız. Yalnız bize şu an bir sınırlama getirmişler. Bu sınırlamada yedi kişiden fazla alınmaz diyorlar. Tamam, biz de uyuyoruz, sıkıntı değil de şöyle bir sıkıntı var aramızda. Şoför çalışan arkadaşlarımız var. E, bu araçlarda e, sigortası eleman çalıştırmak yasak olduğu için e, ayrıyeten biz çalıştırdığımız e, şoförlere e, sigorta prim borcu ödetiyoruz. Ve bunlar da çok yüksek miktarda olduğu için ödeyemiyoruz. E, şu an zaten zararına çalışıyoruz, yani mecburiyetten vatandaş mağdur olmasın, en azından e, kısa da olsa bir ufak bir ihtiyacını karşılasın diye biz e, bu şey yapıyoruz, çalışma yapıyoruz. E, genelge de bize gelmiş, yedi kişiden fazla getirme diyor. Getirmediğimiz zaman çalışamayız yani. E, yetkililerden e, isteğimiz, dileğimiz diyoruz ki ya komple kontağımızı kapatsın, kimse çarşıya çıkmasın, biz de rahat rahat evimizde oturalım. E, en azından biz de destek olalım bu olan olaya. E, şu şekilde biz çalışıyoruz. Gelen vatandaşın virüs olup olmadığını biz bilmiyoruz. Sonuçta ister istemez bir temas halinde oluyoruz yani. Temas halinde olduğumuz için birebir biz de taşır, ailemize götürür veya ailemize başkasına götürür. E, böyle çözüm olmaz yani. Ya komple bıraktıracaksın ya da devam diyeceksin. Yani ben yedi kişiyle nereye gideyim? Taşıdığım yolcu sayısı belli, getireceğim yolcu sayısı belli. Zaten gelen yolcu yok çarşıya. Bir gidişimiz var yani. Onu da kapatmış. Kapattığından dolayı biz de yani e, daha artık çalışamaz durumdayız. Yetkililer yani demek istedikleri şu, diyorlar ki çalışmasınlar. Ya bize resmen bir belge gönder, biz çalışmıyoruz. Ben istiyorum yani. Ben kendim istiyorum. Ha vatandaş gelir gelmez o vatandaşın bileceği iş. Yani bu şekilde çözüm değil yani. Biz zararına çalışıyoruz. Biz de yazığız. Bugün çay kahvesi, lokantalar, efendime söyleyeyim giyim mağazaları, bunlar nasıl e, destek veriliyorsa bugün minibüsçü esnafa da bir destek verilmesi lazım yani. Ne için? Çünkü onlar da esnaf sonuçta. Onlar da çalışıyor. Onların da işletmesi var. Onlar da belediye e, ödemeleri var, vergileri var. Onlar da veriyor. Şu an benim kendi ödemem var. Arabayı almışım. iki yüz elli bin, üç yüz bin lira kredim var. Ödeyemiyorum. Bana vermişsin, tamam, ben esnaf sanatkarları sen ertelemişsin. Benim dışarıda özel bankalarda da borcum var. Onu ben birebir bankayla görüştüğüm zaman faizli olarak bana diyor ben erteleme yapacağım. Sen faizli olarak bana yaptığın zaman ben bu ödemeyi nasıl yapabileceğim? üç ay sonra sen faizli olarak bende alırsan ben ödeme yapamam ki. Mağdurum ben yani. Bütün esnaf olarak, minibüsçü, toplu taşıma aracı olarak Van genelinde olsun. Yani zaten vatandaş çarşıya çıkmıyor. Çıkan da yok. Biz zaten mağdur olmuşuz. Ee, bari net kimse çıkmasın desin. Biz de çıkmayalım. Biz de evimizde oturalım yani. Çok teşekkür ediyorum.